Açıyorum kanka CR'yi, dayan.
Oradan çıkamazsın, oradan çıkamazsın.
Sus ya. Yarram çok mu biliyorsun? Amına koydum. Oynayanı siksinler. Bir daha gireni siksinler.
Gel biz Valo geçek abi.
Evet, boş ver.
Krem çubuğundan kaldır.
Ya boş ver, boş ver.
Kral.
Kral.
Görmedim ben senden daha güzel. Kimseyi tanımadım ben senden daha özel. Kimseye bakmadım.
Siber dolandırıcılar gönderdikleri tuzak linklerle binlerce kişinin kredi kartı bilgilerini ele geçirdi.
Evet lan biziz. Farfetch'ten geçtim tek filiz. Kolay para var yok gönül işi. İstemem kart falan, severim peşin. Bir aylık tatili tek günde geçir. Vah bir çanta dolu para var. MNG kurye arar ya. Çıkamam telefona ya, arama beni kapıya bırak. Yeah. Gucci, Prada, Cartier. Yeah. Kombinim üstümde al tahliye. Ver ifade adliye. 3 aylık maaşım bir güne denk. Var mı live, var mı live? İmkansız olamaz bizde delay. Yok yok. Al bir line, al bir line, aç A Haber izle canlı live.
Siber dolandırıcılar gönderdikleri tuzak linklerle binlerce kişinin kredi kartı bilgilerini ele geçirdi.
Arı gibi arı vız, kafamız kıyakla çok rahatız vız. Bir gram yok kaygımız, biterse paranla biz atarız. Çekle çekle hadi bekle bekle, var mı live oğlum hayır çekme bekle. Olmaz işimiz dayı top tüfekle, sikiyor sizin gibileri bol bir zevkle.
Sorun da yok da bende de değil. Döndüm ravaşta sanki de Bale. Canalar sokakta harbi deli. Ederler veziri de kral da rezil. Kafamda kapşon kelebek cepte. Zamanı gelmedi gelecek bekle. Gerek yok kekke sıkıntı ne. Kapattım yüzümü arada tekte. DM'lerde değil kucakta kalça. Bizdeki gençler olurlar salça. Gözümde yok keke özümde aslan. Sen dümen sen ben de kaptan. Değiller dengim mahalle ringim. Görünce sen de atar mı rengin? Adidas üstüm teyipten üstüm. Reyhanlı dripto simsiyah üstüm. Yedim biber gazı gözler retto. 10 tane lispo kırmızı Lambo. Yanımda Merto şekiller kango. Yaptık şarkıyı wombo combo. Baba baba sıkıntı yok ya. Tamam. Reyhanlı kontak hatunlar hasta. Babalar yasta uçarız Mars'a. Baba baba sıkıntı yok ya. Tamam. Reyhanlı kontak hatunlar hasta. Babalar yasta uçarız Mars'a. Dolce Gabbana Kefo. Delay olmam hiç sor babana. Bolce post kes ben Montana. Dünden kaldım hepsi kafamda. Kefo Paşa. Özenme bana sen, sok kafana. Hasta la vista, Diego Costa. Manitam duşta, keyfimi bozma. Dolce Gabbana, Delight olmam hiç, sor babana. Bolce post ben Montana. Dünden kaldım hepsi kafamda. Kefal Paşa. Özenme bana sen, sok kafana. Hasta la vista, Diego Costa. Manitam duşta, keyfimi bozma. Özenirsin tabi, şeklimiz janti. Yüreğimiz yetiyor bin şükür şanti. Tanımam kimseyi, tanırlar bizleri. Ekleyeceğiz sayılara çift sıfır harbi. İçtiğim her şeyin hakkını verdim. Ağır darbeleri göğsüme gerdim. Bu sefer tutmadı, taklaya geldin. Üzgünüm baby, sevmedi kalbim. Gözlerime bak habibi kalbi. Benziyorsun aynı uçan adam Sabri. Yaşantı gang bay, şeklimiz janti.
Olsun. Şimdi karşımızda PKK'lı varsa, elinde de bıçağı varsa yapmamız gerekeni göstereceğim size. Lavuktan böyle bıçağı takacakken yapmamız gereken şudur. Şu an yerde orospunun çocuğu.
Emanet yüreğimiz sahi. Benden hızlıysan kendini kovala. Bak yola çabalama, yok mola kurda. Kafanda patlar sapsarı olma. Allah tektir beş kulu burada. Baba baba, sıkıntı yok ya. Tamam. Reyhanlı kontak, hatunlar hasta. Babalar yasta, uçarız Mars'a. Baba baba, sıkıntı yok ya.